Gülerin Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltı sofralarınız için hazırlayabileceğiniz, yapımı oldukça kolay olan bir o kadar da lezzetli omlet tarifim var. Domatesli, sucuklu, kaşarlı omlet. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle domatesleri halka halka doğruyoruz. Ben domateslerin kabuklarını soymadım arkadaşlar. Dilerseniz siz soyabilirsiniz. Ve yumurtaları teker teker bir kasenin içerisine kırıyorum. Bozuk olan varsa bu arada bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ve bir çırpıcı yardımıyla iyice karıştırıyoruz. Çırpma işlemini siz büyük bir kasede de yapabilirsiniz. Ben ekstra başka bir kase kullanmadım. Kahvaltı sofralarınızda tek başına bile harika bir öğün arkadaşlar. Bu tarifimi mutlaka deneyin. Artık omletimin yapım aşamasına geçebilirim. Bir tencerenin içerisine sıvı yağ gezdirdim ve halka halka doğranmış bir adet yeşil biberimi ekliyorum. Bir dakika kadar karıştırarak ve yakmadan biberlerimi soteliyorum. Ve tenceremin içerisine halka doğramış olduğum domatesleri sırayla diziyorum. Bu arada her zaman söylediğim gibi ocağınızın altını çok fazla açmayın arkadaşlar. Yüksek ateşte yaparsanız o zaman yeşil biberleriniz yanar. Görüntüsü de hiç hoş olmaz. Tüm domateslerimi tenceremin içerisine yerleştirdim ve arkalı önlü çeviriyorum. Yapımı oldukça kolay, mutfağa ilgisi olan herkesin yapabileceği bir tarif arkadaşlar. Domateslerim yeteri kadar sotelendi ve üzerine halka dilimlenmiş sucukları ilave ediyorum. Yine sucuk miktarı kendi damak tadınıza kalmış. İster az veya daha da çok kullanabilirsiniz. Yine onları da maşamla ters düz yapıyorum. Domates ve sucuklarım yeteri kadar sotelendikten sonra üzerine dikkatli bir şekilde ve her tarafına gelecek şekilde çırpmış olduğum yumurtamı gezdirerek döküyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her tarafına eşit şekilde geldi. Ve artık yumurtaların pişmesini bekliyorum. Üzerine pul biber gezdiriyorum. Baharatları da yine damak tadınıza göre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Pul biber serptim, tuz serptim, bir miktar kekik döküyorum. Ve son olarak toz kırmızı biber yakıştırıyorum, onu da döküyorum. Ve spatulamla yumurtaların pişmesi için şöyle bir karıştırıyorum.
Son olarak üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiştireceğim arkadaşlar. Yine kaşar peynirini kendi zevkinize göre az veya daha çok ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz kaşar peyniri yerine farklı bir peynir de kullanabilirsiniz. Ve artık tenceremin kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu arkadaşlar. Çok lezzetli, domatesli, sucuklu, kaşarlı nefis bir omlet yaptık. Mutlaka kahvaltı tarifleriniz arasında olması gereken güzel, lezzetli bir omlet çeşidi oldu. Bu tarifim ve birçok tarifim için Gülerin Yemekleri kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğeni ve yorum yapmayı, Instagram Gülerin Yemekleri sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere, sevgiler.